Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Gurk tavuğumuz civcivlerini çıkarmaya başladı. Bugün itibariyle e, sabahtan beri herhalde bir yedi sekiz kadar falan civciv çıktı bildiğim kadarıyla. E, akşam oldu. Akşamda bir bakmak gerekiyor. Çünkü kabuk kabuğa yapışmıştır. Civciv çıkmakta zorlanır, içeride ölür kalır vesaire. Buna benzer sıkıntılı durumlar olabilir. Özellikle çıkım başladığı günün akşamında mutlaka bir kontrol etmek gerekiyor. Şimdi bir gidelim. Durumlar nedir? Elimize el fenerlerini aldık. Hatta bunu kafama takayım. Diğerini de elime alayım. Hadi bir gidelim. Kontrol edelim. Hayvanımız ve civcivlerimiz ne alemde. Bakın arkadaşlar, çıkan yumurtaları, kabuklarını bu şekilde buraya atmıştım. Şimdi bir daha bir bakalım, şöyle içeriye girelim. Selamünaleyküm. Kızım, ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Kolay gelsin bakayım. Durumlar ne alemde? Aa, bir tane daha yeni çıkmış. Tamam. Bakın şöyle arkadaşlar, kabuk kabuğa yapışabilir. E, çıkmakta zorlanır civciv. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şu hayvanımızı bir kaldıralım. Bir kaldıralım. Maşallah kaç oldu be? Az şöyle bir iki dakika dur. Arkadaşlar vallahi eldivenim de yok ama şunu böyle tutup atacağım yani. Evet. Şimdi kaç tane oldunuz? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. Şu geliyor. Şuna bir bakalım. Çocuğum hoş geldin. Hadi şöyle azıcık bir açı vereyim. Sen sabaha kadar kendi kendine çıkarsın, tamam mı? Hadi bakalım. Şunlarda durum nedir acaba? Bunda herhangi bir gelişme yok. Burada yok. Burada da yok. Arkadaşlar telefon ışığıyla bir baktım. Sanki şunda ve şunda çok bir ilerleme olmamış. E, döllü olmasına döllü ama ilerleme olmamış. Yani şu geliyor, şu ikisi de herhalde gelecek gibi. Yarın gün içerisinde falan muhtemelen çıkarlar ama sanki şu ikisi çıkmayacak gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Gel kızım. Gel kızım. Gel artık seni. Neredesin? Ne? Gel gel. Gel. Gel ben seni civcivlerine kavuşturacağım.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Basma çocuklara, basma çocuklara. Tamam, tamam. Hepsi senin, hepsi senin, sıkıntı yok. Hı. Tamam. Özellikle şunu yeni çıkanı içine bir, altına bir al bakayım. Al hepsini. Çocuklar arkada kaldınız, gelin bakalım. Girin annenizin altına. Şöyle boş bulduğunuz yerlere sıkışacaksınız. Hadi bakalım. Gir çocuğum. Dışarıda kalan kimse olmasın. Hadi gir oraya. Bakayım. Arkada kimse kaldı mı? Tamam. Çok güzel. Evet. Bunu mutlaka yapalım arkadaşlar. Bizim müdahale etmemiz gereken durumlar oluşabilir. Çok şükür burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok gibi. Şu çıkması muhtemel yumurtaların çıkmasını bekleyeceğiz. Herhalde yarın gün içerisinde çıkım tamamen biter diye düşünüyoruz. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, bu gece kontrolünü mutlaka yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü civcivler son derece dayanıksız olur. Kimisi dışarıda kalabilir. Geçmişte benzeri sorunlar, sıkıntılar yaşadık. Mesela civcivin bir tanesi annesinin altına girememiş, dışarıda kalmış. Sabaha kadar geldik, baktık ki ölmüş gitmiş. Hani bir hata o hayvanın daha hayata başlamadan ölmesine sebep olabilir. Bu sebepten dolayı mutlaka akşam karanlığında gelip güzelce kontrolünü yapmak lazım. Hatta e, tavuk e, civcivlerin yanına veya üzerine pislemiş olabilir. O pislediği pisliği de tutup atmak lazım. Çünkü o pisliğin yanında civcivler dolanırken bilmez ki yani ona bulaşır, oradan bir hastalık kapabilir vesaire. E, hem ortamı temizlemek için hem de çıkmakta zorlanan civcivlere e, gerekirse yardım etmek için veya işte böyle hani kabuk kabuğa yapışması durumu vesaire falan olursa o tip durumlara müdahale etmek için çıkım başladığı zaman gece kontrolünü mutlaka yapalım. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.